Ben Cudi'nin eteklerinde kaybolmuş bir gerillayım. Toprağa karışan her adımda bir isyan yankılanıyor. Yaralı bedenimde savaşın soğuk nefesi ve gözlerimde bin yıllık bir öfke var. Kimliğimi unuttum ama adımı bilmeyenler hep tanıdı. Bir tabancanın tetiği her gün yeniden doğuyor. Ama ben hala aynı toprakta gömülü bir direnişin yankısıyım. Sen dalların arasındaki taşlar gibi suskun ama gözlerinde bir çığlık gizli. Bir el bombası gibi patlayan umut bütün köyleri, bütün kasabaları yutuyor. Ve sen her sınırı aşan bir göçmen gibi hiçbir yeri vatan kabul etmeyen bir halkın parçasısın. Beni anlatmak istersen de kelimelerim ölü bir dil gibi düşer ve dudaklarından. Ve ben bir kurşunun toprağa düşerken bıraktığı iz gibiyim. Her bir adımda bir kayıp, her bir kelimede bir yıkım. Gerillanın ölüme meydan okuması bir kez daha unutulan bir halkın kendi kaderiyle savaşmasıdır. Ben her adımda kaybolan bir iz, her geceyi direnişle büyüten bir ışık, yaralı bir kurşun, kırık bir tabanca ama hala hayatta kalan bir halkın tek sesiyim. Savaşın ortasında bütün umutlarla toprakta karışırken ben hala soluk arıyorum. Bir zamanlar sevdam, bir zamanlar hayalimdi. Ama şimdi gerilla, savaşın kollarında kaybolmuş bir çocuk gibiyim. Ve ben karanlıkta her kurşun sesiyle uyanırım. Çünkü benim adım hala dağlardadır. Yaralı bir direnişle adı her tetiğin, her çığlığın içinde yeniden doğacak bir halkın adı.